Ne oldu? Neye bakıyorsun sen?
Ben Netra'nın o elbisesi çok güzel görünüyor da. Ne oldu? Neden bakıyorsun öyle?
Çok şirin görünüyorsun. Hayır, yani öyle bir şey değil. Şirin derken yani şey demek.
Netra'dan daha mı şirin?
Ne?
Netra'dan da mı şirin?
Delirdin mi sen? O nasıl soru? Netra'dan daha mı şirin?
Yani hayır. Netra'dan daha şirin değilim.
İnan bana. Kendini Netra'yla kıyaslayamazsın. Sen bu dünyadaki en güzel kadınsın. En tatlısı, en farklısısın. Kimse senin gibi değil.
Netra'dan güzel miyim?
Ama neden sürekli Netra'yı araya sokuyorsun ki?
Çünkü bana yalan söylüyorsun. Eğer gerçek olsaydı Rishi Netra ile olmazdı. Beni Netra için bıraktı. Nasıl Netra'dan iyi olabilirim ki? Neyse, hadi aşağı inelim. Gel. Ne oldu? Ne düşünüyorsun?
Şeyi düşünüyorum. Sen bunları Rishi Netra'yla nişanlanıyor diye sordun. Ondan kendini Netra'yla kıyaslıyorsun.
Öyle bir şey değil.
Bekle. Gözlerime bak ve öyle değil de.
Gerçek şu ki Rishi ve Netra evleniyor.
Gerçek şu ki Rishi şu anda kızı Tanya için en doğru olanı yapıyor. Bu benim için de en iyisi. O Bedi kaçığından kurtuluyor. Dualarımın hepsi kabul oldu. Buyurun.
Teşekkür ederim. Çok önemliydi. Gerçekten.
Rishi, lütfen böyle konuşma. Bizimki iyilik bağı değil, duygu bağı.
Bak adım gibi biliyorum ki sen Tanya'yı çok seviyorsun. Ailenin büyüklerini de çok güzel karşıladın. Evet ama Netra sana Hiç söyleyemediğim bir şey var. Bugün söylemek istiyorum. Ben hiçbir zaman seninle olmadım. Gelecekte de seninle olmayacağım. Beraberlik anlamında biliyorsun bunu değil mi? Seni asla benim saymadım. Evet, sen iyi bir arkadaşsın ve hep öyle kalacaksın. Tanya'nın yetiştirilmesi, eğitimi harika. Sen onu gerçekten çok sevdin. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu ailedeki herkese hürmet ettin, büyükanneye hizmet ettin. Her şeyi bildiğin halde bu evliliği yapıyorsun. Teşekkür ederim sözü çok az kalıyor. Gerçekten. Özür dilerim Netra. Gerçekten çok özür dilerim. Gerçekten çok üzgünüm. Geçmişte seninle çok kaba şekilde konuştum ve herkesin önünde birçok kez küçük düşürdüm. Bunun için gerçekten çok üzgünüm. Ve bütün bunlardan sonra hala...
Öyle söyleme Rishi.
Tamam, boş verelim. Şimdi bırakalım bunları. Gidip nişanlanalım mı?
Rishi. Aslında sana teşekkür etmeliyim. Sen bana her şeyi verdin. Bu dostluk bağı, Tanya'nın annesi olma şansı, bu güzel aile. Evet, sen benimle değilsin. Ama hep yanımdasın. Bu benim için yeterli. Teşekkür ederim.
Bütün bunlar neden? Biliyor musun? Sırf Tanuca yüzünden.
Tanuca mı? Ben hep Natasha sanmıştım. Tanuca yüzünden mi?
Anne, beni dinlemiyorsun bak.
Ben size bugün hayırlı vakit olmadığını söylemiştim ama yine de beni çağırdığınız gibi geldim. Eğer nişanı bugün yapmazsanız bundan sonra yapılması daha da zorlaşır, haberiniz olsun.
Anne sakin ol, tamam bak. Bakın peder, Siz bekleyin.
Kançan. Peder uğurlu vakit geldi diyor. Netra ve Rishi nereye kayboldu?
Yukarıdaki herkesi çağırmaya gittim. Herkes aşağı indi. Ama ikisi hala aşağı inmedi.
Kesin nişan devam etsin, biz de baş başa kalalım dediler. <laughs>
Bunu açmam lazım. Hemen döneceğim.
Odada tek başlarına ne yapıyorlar ki?
Bekle. Bu evlilik olmayacak.
Ne?
Geleceği görebiliyorum. Ve şimdi söylediklerim benim değil, geleceğin sözleridir. Kaderde ne yazıyorsa o olur. Alnında yazanı yaşarsın. Ama sen anlamadın. Kısmetini değiştiremeyeceksin.
Ama benim kısmetim de... Nereye gitti? Şimdi buradaydı.
Evet Netra. Defalarca onun hayatıma geri dönmesini istemiştim. Kalbime dönmesini, hayatıma dönmesini diledim ama o dönmek istemiyor. Tanuca gelmezse Natasha da gelmez. Natasha gelmezse ben nasıl yaşarım? Natasha'yı geri almak için bu sahte evliliği ve nişanı yapmalıyım. Bunun sorumlusu Tanuca.
Sen Tanuca'yı çok seviyorsun. Kimse kimseyi bu kadar sevmiyor Rishi. Sen onun için her şeyi yapıyorsun. Elinden gelmeyenleri bile. Çok seviyorsun.
Seviyorum. Ama o dönmek istemiyor.
Tamam. Tamam. Rishi. Lütfen.
Tamam hadi ağlama. Yoksa makyajım bozulacak. Nişan sahte bari, makyaj gerçek olsun.
Boş ver. Makyajın ne önemi var ki? Bu halimle de beni sevmez misin?
Öyle bir şey yok. Ama kabul ediyorum, benim kalbim sadece Tanuca için atıyor ve sadece onun için atacak. Dünyamda sadece Tanuca var. Bu doğru ama açıkçası benim için olmasa bile sen dünyanın geri kalanı için çok çok güzelsin.
Gerçekten mi?
Evet. Sen gerçekten çok güzelsin.
Ve Şşş, bırak bugün konuşayım.
Rishi dur.
Gelecekte konuşabilecek miyim bilmiyorum. Bırak sana bunu söyleyeyim. Sen çok güzelsin. Kalbin de çok iyi. Evet. Evet Netra. Sen de mutlaka birinin aşkı ve tutkusu olacaksın. Birinin hayali olacaksın. Biri seni sevecek. Çok sevecek. Sen çok güzelsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.